Merhabalar, bugün size Kraft Kenya Travel Sistem bebek arabasını tanıtmak istiyorum. Arabamızı önce Travel Sistem olarak kullanabiliyorsunuz. Kasamız, oturma ünitesi, ayak örtüsü ve adaptörler dahil olarak çıkmaktadır. Pusetli dilerseniz 0-6 aya kadar bu şekilde kullanabilirsiniz. Pusetimiz de inanılmaz konforlu ve rahat bir pusettir. Bakın iç minderi çok rahat, kafa desteği, körük sistemi. Pusetimizi arabadan çıkarmak için hemen koldaki mandalları tutup çekiyoruz ve rahat bir şekilde de çıkartabiliyorsunuz. Kapatmak için tekrar hemen şu arka kısımda, iç kısımda küçük bir siyah düğmemiz, basıp hemen pratik bir şekilde de kapatabiliyoruz. Şu şekilde de rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Tekrar açmak için aynı şekilde düğmeye basıp açabiliyorum. İkinci ünitemizi takmak için adaptörleri çıkarmamız gerekiyor. Hemen şöyle bakın, içte bir düğmemiz var. Basıp alabiliyorum. İkinci ünitemizi takalım. İkinci ünitesini dilerseniz çift yön olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben size ilk etapta dışa dönük olarak göstereceğim. Şu şekilde. Aynı zamanda sıfırdan itibaren de kullanabilirsiniz. Sıfır yatış sistemine sahiptir. Yatma ve yaslanmaktan oluşmaktadır. Yine ayak kısmında şu şekilde bakın aşağı doğru indirebiliyorsunuz. Ön bariyerimiz yine şöyle rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Aynı zamanda tentemizin körük sistemi de mevcuttur. Bakın şöyle fermuarlı kısmını açtığınız zaman tamamen körük sistemi vardır. Oturma ünitesi içindeyken rahat bir şekilde de katlayabiliyoruz. Yani ekstradan oturma ünitesini çıkarıp kasayı kapatmanıza gerek yok. Körük sistemini kapattım. Tenteyi bakın hafif yukarıya doğru aldım. Hemen aynı şekilde yine basarak şöyle kapatabiliyorum. Daha az yer kaplamasını isterseniz şöyle ayak kısmında indirebilirsiniz. Tekrar açmak için aynı şekilde açabiliyorum. Arkasında geniş bir sepete sahip. Bakın. Yine fren sistemlerimiz mevcut. Ön tekerlerimiz 360 derece rahatlıkla dönebiliyor. İnanılmaz konforlu ve rahat bir bebek arabası.
Tamam.
Aynı zamanda çift yön olarak da kullanabiliyorsunuz arabamızda. Hemen şöyle bakın, tutup anneye dönük olarak da rahat bir şekilde takıp kullanabilirsiniz. Ürünle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz ilkebebe.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.